Dört parmağınızla bana dört gösterdikten sonra ben de size dört yazmanın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim.
Götür.
Biz şu eğik çizgileri yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Bu eğik çizgileri hatırlıyor musunuz? Evet, tabii ki hatırlıyorsunuz.
Evet.
Neden yaptık biz bu eğik çizgileri? Şimdi anlatacağım ben size. Neden bu eğik çizgileri çizdiğinizi söylüyorum. Dört yaparken bir tane eğik çizgi çiziyorum. Bir düz çizgi çiziyorum. Bir tane de yukarıdan kısa bir bacak yapıyorum. Gördünüz mü?
Öğretmenim sesi
Çok, çok kolay.
çok kötü geliyor.
Evet Çınar'cığım.
Öğretmenim hangi sayfa?
Şimdi sayfa yok burada.
Evet.
Sadece elimize Beril, evet çok güzel. Dört gösterdin. Elinize tablonuzu alın, yazı tablonuzu. Benim yaptığımı beraber konuşmadan sadece dinleyerek yapıyoruz. Dinliyoruz. Bakın burayı dinliyoruz. Eğik çizgi yapmıştık. Eğik çizgimi çizdim. Yanına düz çizgi çiziyorum. Sonra kısa çizgi çiziyorum. Gördünüz mü? Tekrar bir kez daha.
Kaç tane yapacağız?
Bir kez daha.
Kaç tane?
Kaç tane? Dört olduğu için dört tane yapalım Metehan. Dört tane dört yapacağız. Şimdi beni izleyin tekrar. Bir kez daha gösteriyor öğretmeniniz. Eğik çizgi. Sonra düz. Sonra yukarıdan minik bir çizgi çiziyorum. Minik bir.
Öğretmenim.
Üç defa hareket edecek elim. Üç defa. Sizin eliniz de üç defa hareket edecek tabii ki.
Öğretmenim.
Evet. Elif yapmış. Göster Çınar. Göster bana. Göster, göster.
Benim tahta kalemim yok.
Yine kağıda yazacaksın o zaman. Yine kağıda.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Aferin Belinay, Derin, evet, Defne, Mirasu, Uras, Fu- Mustafa.
Öğretmenim.
Beril efendim, nerede senin dört?
Kalemimi bulamadım, buldum ama tat, ta, tablomu bulamadım.
Ah, nereye gitmiş?
Niye?
Bak masanın altına. Bak bakalım her yere, defterin arasına bak, masanın altına. Metehan harika. Evet, Rüzgar, Cansu yine çok güzel. Rüzgar çok güzel. Evet, Doğa çok güzel. Ne yazdık Kemal Tuğra? Kemal Tuğra ne yazdık?
Dört.
Dört. Bu kadar basit. Dört. Evet Hasan Eren. Dört. Çocuklar Kemal Tuğra bak şu dördünün çizgisi düz olmasın. Düz değil. Eğik çizgi. Eğik. Eğik çizgi kullanacağız. Sonra çizeceğiz.
Öğretmenim bitti.
Yine düz çizeceğiz. Bak.
Ben hepsini düz mü yaptım?
Evet hepsi düz olmuş bebeğim. Eğik çizgi çizeceksin bir tane. En büyük, en uzun çubuk eğik.
Öğretmenim.
Öğretmenim, kaç tane yapacağım?
Evet canım. Dört tane, çünkü dört yazıyoruz. Dört tane dört yazacağız. Dört tane dört. Harika Belinay. Evet Ayda çok güzel.
Dört.
Melike çok güzel olmuş. Dörtleri çok rahat yaptınız. Hasan Eren çok iyi.
Öğretmenim.
Çınar.
Öğretmenim.
Evet Mehmet güzel olmuş Mehmet.
Öğretmenim
Sürekli öğretmenim dersen beni duymazsın.
bitti.
Emir çok iyi. Aferin Emir. Evet Ada sen yazdın mı Ada?
Öğretmenim.
Dört yazdın mı?
Bir şey diyeceğim. Kalemim yazmıyor.
Kolonya dök kalemine. Kolonya, kolonya. Dök kalemine, tekrar yazar kalemin. Kalemin yazmıyorsa bile başka kağıda yaz. Oturma öyle, derse tam katıl. Kalem yazmıyorsa kurşun kalemle boş kağıda yaz. Defterinin arkasına yaz. Mutlaka yaz bizimle bebeğim. Evet, çok güzel olmuş dörtler. Alperen çok iyi. Aferin. Şimdi,
Öğretmenim şimdi ne yazacağım?
şimdi kitabınızı açacaksınız dördü. Açın kitabınızdaki dördü. Aç bakalım, harika dörtlerinizi bir de kitapta göreceğim. Evet, kitabında istersen okul kitabında, mavi kitapta, istersen sarı kitapta dört açabilirsin. Fark etmez. Hangisinde yaparsan yap. Fark etmez. Evet, dörtleri açalım. Ali Kerem, ikinci dördü sil oğlum. O ikinci dört çirkin olmuş. İkinci dördü sil oğlum. Evet. Şimdi dört yazıyorsunuz. Önce şu kırmızı dördün üzerinden geçiyorsunuz çocuklar. Bir tane çapraz, düz ve yukarıdan kısa çizgi. Üç tane çizgiyle yapıyorum bakın. Bugün bugün siz de bugün siz de dört yazacaksınız. Çubuk, kürdan, kürdan, kürdan kullanabilirsiniz. Çınar bak beni dinle. Kürdan kullanarak, evinizde kürdan kullanarak dört yazacaksınız. Dört. Üç tane çubuk kullanacaksınız. Üç çubukla, üç kürdanla dört yazıyorsunuz. Anlaştık mı Cansu? Cansu, derste konuşmayalım Cansu. Dersimizdeyiz. Dört yazıyoruz.
Öğretmenim bu kitap mı?
O da olur Beril. Aynen o da olur. Fark etmez. İkisine de yazacağız çünkü. Hem ders kitabına yazacağız, hem çalışma kitabına.
Öğretmenim.
Yaz dörtleri bebeğim.
Benim.
Evet. Belinay yaz dörtlerini. Evet. Dördü yaz.
Öğretmenim.
Evet, diğer satıra da geçebilirsin Belinay. Yan taraf, yan taraf. Bana yan tarafı göster. Evet. Şimdi bir bütün satırlara dört yazmanızı istiyorum. Bütün karelerin içine dört yazıyorsunuz. Hadi bakalım. Bütün karelerin içine Beril. Bütün karelerin içine dört yazıyoruz Beril.
Yapmıştım onu.
Efendim?
Yap, yapmıştım ben.
Bunu yapmıştın. O zaman Afacan'ı yapmamıştın herhalde, değil mi Metehan?
Hı hı.
Afacan yanında mı? Yanındaysa bunu yap oğlum, dörtleri. Çünkü ikisi de yapılacak. Birini yapan diğerini ödev olarak yapacak. Her ikisi de yapılacak. Önce bir tanesini bitirelim. Dört yazıyoruz. Dört. Dört yazıyoruz. Evet. Yazarken tekrar edin dört yazdığınızı. Dört parmağınızı hatırlayın. Güzel minik dört parmak. Evet. Dört. Aferin. Beril yazıyor musun? İşliyor mu senin o eller? Eller arı gibi çalışsın eller. Evet, arı gibi çalışacak o eller. Hadi bakalım. Dört yazınızı görmek istiyorum. Dört. Emir kameran kapandı oğlum.
Öğretmenim, şöyle ababa şekli de dört mü yapmak istiyordunuz? Şöyle.
<laughs> Ne zaman? Ne zaman?
Eskiden.
Evet. Evet minikler.
Toplayalım gidelim.
Minikler, şimdi vedalaşıyoruz. Bugün dersimizin bu kısmını bitirdik. Beş dakika sonra, beş dakika sonra eTwinning'de buluşacağız.
Bana bakar mısınız?
Açacağız.
Evet, çok güzel olmuşsun canım sen. Harika olmuşsun. Beş dakika sonra eTwinning
Öğretmenim nasıl olmuşum?
çok yakıştı ya. Ben sizi maskeli görüyorum zaten okulda. <laughs> Maske size yakışıyor, evet. <laughs>
Öğretmenim benim maskem biraz daha kedili.
Biraz değişik senin masken galiba Ayda. Evet.
Evet ama kedi.
Kedili, aynen. Hadi şimdi eTwinning bağlantısı kurun bakalım. Kapatalım. Bay bay. Oradaki I D ve şifreyle eTwinning'e girin. Orada görüşelim. Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Hadi. Hemen bağlanalım, görüşelim. İsmimizi düzeltelim hemen.
Öğretmenim.